Hepinize merhaba. Son iki yıldır beni Ramazan ayında televizyonda izlemiştiniz. Mustafa Tahir Hoca ile birlikte sizinle Ramazan sohbeti yapmıştık. Fakat bu sezon o imkan yok. Çünkü Mustafa Hoca'nın Söz ve Işık programı yayından kaldırıldı. Artı bu virüs salgını da var. O bakımdan olduğu kadar yaparız. Yani biz de bu sene Ramazan sohbetimizi YouTube'dan yapmış oluruz. Ben bu YouTube'dan Atatürk'e iftiralar video dizisi çekmeyi düşünüyorum. Birkaç ay önce bir tanesini çekmiştim Atatürk'e iftiralarla ilgili. O da Atatürk ve içki konusuydu. İslam'da içki konusunu anlattım. YouTube kanalımdan onu bulup izleyebilirsiniz. Bugün size onun ikincisini çekiyorum. Konu başlığımızda Atatürk'ün Kur'an-ı Kerim için gökten indiği sanılan kitap dediği iddiası.
Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamalıyız. Biz ilhamlarımızı gökten ve davetten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
Gökten indiğini zannettiğimiz kitaplar, o kitaplar arasında Kur'an-ı Kerim de kastedilmektedir.
Birazdan ayrıntısını anlatacağım. Baştan şunu söyleyeyim. Bu konu sadece Atatürk'ün değil, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın da tepki gösterdiği bir konu. Şimdi ilk önce bu konularda ne dediğine değer verdiğim Sinan Meydan'ı bir dinleyelim.
Atatürk diyor ki bizim part, kurduğumuz partinin C H P'den bahsediyor. Altı tane ilkesi vardır diyor. Fakat diyor bu ilkeler diyor değişmez değildir diyor. Bunu demek istiyor Mustafa Kemal. Yani kutsal kitaplardaki gibi dogma değildir diyor Mustafa Kemal. Bu ilkelerin değişebilirliğini vurgulamak için ve bunu çok etkili bir şekilde söylemek için böyle bir ifade kullanmıştır.
Vallahi ben bunu beğenmedim ve katılmıyorum. Çünkü Atatürk'ün o sözü söylemesinin sebebi bu değil, başka. Birazdan anlatacağım. Bana geçmeden önce Yaşar Nuri hocamız bu konuda ne söylemiş bir de onu dinleyelim.
Şimdi Mesya inancı nereden doğdu? Bu mücadeleyi verip kurtuluşunu sağlayamayan kitleleri teselli aramaları sonucu doğdu. Biri gelecek bizi kurtaracak, göklere havale. Diyor ya Gazi Mustafa Kemal, biz göklere havale etmeyiz. Biz akıl ve ilimle yerde yaparız işimizi. Bunu Mustafa Kemal'in Kur'an'ı filan vahyi dışladığı mı? Ya utanın be. Utanın. Mustafa Kemal'in o sözünü söyleyen en anıt İslam alimlerinden size yetmiş tane adamın listesini veririm ben.
Siz ne diyorsunuz ya? Bilmeyen halkı kandırıyorsunuz. Ne alakası var? İşte söylediği budur Mustafa Kemal. Biz işi göklere havale etmiyor. Gökler bize vereceğini vermiş. Ne demiş? Zulme uğradınız mı? Toprağınız işgal edildi mi? Mücadele edin. Onu yapmak yerine göklere nasıl havale ediyorsun ya? Gök sana vereceğini vermiş. Peygamberlik bitmiş.
Yaşar Nuri hocamızın da söyledikleri bunlar. Şimdi benim televizyonda ne söylediğime geçelim, bir hatırlayalım.
Konuğumuz Murat Yatağanbaba. Allah'a şükür yanımızda.
Gökten indiği sanılan kitaplar.
Hı hı.
Videoyu koymuşlar oraya, Atatürk Kur'an-ı Kerim'e, Kerim'i kastederek biz gökten indiği sanılan kitaplarla bu işleri yapmayız, işte akılla yaparız filan. Dincinin beyni biraz düz beyni olduğu için gökten indiği sanılan deyince doğrudan Kur'an'ı anlar veya öyle gösterir.
Hı hı.
Halbuki bu Kur'an-ı Kerim'de bir ayettir. Kendi ellerle yazıp da Allah katından diyenler de bir ayet.
Yazıklar olsun o kişilere ki kitabı kendi elleriyle yazarlar da sonra onunla basit bir karşılık satın alsınlar diye işte bu Allah katındandır derler. Vay haline onların ellerinin yazdıkları yüzünden. Vay haline onların kazanıp durdukları yüzünden.
Peygamber zamanında olan bir konu bu. Gökten Allah yazdırdı meselesi. Atatürk sağken bu Said Nursi'de de vardır, hepsinde de vardır.
Bakın biz Nakşilik konusunu araştırdığımızda Rabbani'nin eserlerinin Rabbani'nin kendisi ve takipçileri tarafından gökten inmiş muamelesi gördüğünü ve Allah tarafından kendisine yazdırıldığını bizzat kendi eserlerinde ifade ediyor. Aynı şeyi Halit Bağdadi ve o yoldan gelenlerin tamamı yapıyor. Ve Mustafa Kemal o dönemde bunlarla ve bunların zehirlediği milleti bir noktaya getirmeye çalışıyor. Bir örnek, çarpıcı bir örnek vereyim. Bakın Said Nursi'nin risaleleri mezarlarda okutuluyor. Ve Said Nursi hem kendisi hem takipçileri yazdığı risalelerin gökten indirildiğini ifade ediyor. Mustafa Kemal'in gökten indirildiği dediği dogmalar bunlardır. Bu anlamda çok rahat olacaksınız. Ve Bu konuyu söyleyenlere asla söz söyletmeyeceksiniz.
Kendimden yazmadım cümlesi.
Bize yazdırıldı.
Ha, bitti.
Hocam din uydurulmuş dindir onlar.
Hı hı.
Çünkü aslının aslının aslından geldi. Biz levh-i biz Allah'tan direkt besleniyoruz.
Ha.
Bizim veliler nebilerden üstündür.
O, o klasik hikaye.
Buyursun.
Tabii.
İşte Atatürk'te o öyle olmuyor bizde. Biz işte bu kendimiz aklımızda dünya gerçeği bu işler yapıyoruz. Allah gökten gönderecek, gönderdi. Prensipler geldi. Allah peygamber kurumunu da bitirdi. Onun mesajını eski programlarda söylemiştik. Artık ilkeler bizi yolumuza yürütecek. Ben rüyamda şunu gördüm. Ben Allah'tan şu emri aldım. Haydi millet böyle yapacağız diye bir şey yok artık. Çünkü hayat dediğim gibi Allah'ın indirdiği vahiylerden biri olan akılla ve o akla yardımcı olarak da Kur'an ayetleriyle, bilimle devam edecek. Onun için bu gökten indiği sanılan kitaplar Kur'an'ı kastetmiyor. Şu devirde bile ben peygambere göğün yedinci katına namaz kıldırıyorum diyen birisi vardı. Yaşar Nuri Hoca'yla tartışma programı var Mustafa Hoca.
Siz kitaplarınızda diyorsunuz ki ben Allah'ı gördüm.
Bir dakika, niye kızıyorsun?
Sen Allah'a iftira ediyorsun. Allah'ın kitabına nasıl el basacaksın?
Niye kızıyorsun?
Ben seni Allah'a iftira etmekle suçluyorum ya.
Allah'ın kitabına
Yap, iddia senin.
Ali İmran suresi bu.
Vahiy aldım diyorsun, iddia senin. Yap yemini. Sen beni Allah vahyetti demiyor musun kardeşim?
Öyle diyorum.
O zaman iddia senin, yemin sen edeceksin ya. Senin aklın yok mu? İddia eden kimse yemin ona düşer.
Efendi sen şu anda Allah'ın huzurunda bir müşterisin.
Benim bir iddiam yok. Ben Kur'an'a dayanıyorum.
Bir müşterisin.
Kur'an ortada.
Hayır, bu kitabı bana Allah'ın yazdırmadığını söylemek istiyorsun.
Orada şüphe yok.
Yemine davet ediyorum.
Hadi şuradan bırak şunu. Şunu sen Allah sana vahyetti diyor musun?
Diyorum.
Ben de diyorum yalan söylüyorsun.
Ha!
O zaman ispat et bunu işte.
O zaman yalan söylüyorsan bu kitabın üzerine elini bak.
Yemin sana düşer, iddia senin.
Eğer yalan söylüyorsan ikimizden bu istikamette ikimizden birisi yalan söylüyor Yaşar Nuri Bey.
İddia senin.
Aynı şeyi söylediniz.
Bakın bizim halkımız bizim halkımız uyumuyor.
Aynı şeyi söylediniz. Ben size, ben size, ben size, ben size İskender Bey başka bir
Bizim vaktiyle
Halk uyuyor.
şey söyleyeceğim.
Halk uyumasaydı sen, sen bunları yapamazdın.
Hocam bir saniye, bir saniye lütfen. Bir saniye lütfen, bir saniye.
Rezalet nurları da risalet nurları diyordu. Allah buna demiş ki Erbakan kulumuza git şöyle şöyle de.
Hı.
Halen bu gökten kitaplar iniyor. Atatürk bunları kastediyor. Kur'an-ı Kerim'i kastetmiyor.
Ya hem bunları kastedip hem Kur'an çevirisini niye yapsın?
Ha, o.
Tabii. Akla aykırı.
Askeri okullara niye zorla on yıl din dersi koysun?
Olay anlaşıldı sanıyorum. Bu düz beyinli dinci işte olayları ve sözleri böyle çarpıtıp bambaşka yerlere çekiyor. İlk bölüm böyle olabilir. Reklam arası varsa ikinci bölüme devam edebiliriz.
Reklam arası şu an yok. Devam edelim.
Ya ben yoruldum da neyse.
Ben bu konuda Atatürk'ün dediğini yaptım ve o altı ilkesini günümüz şartlarına göre bir düşündüm ve güncelledim. Bu Atatürk'ün Cihadı Cumhuriyet kitabından ayrıntıları okuyabilirsiniz. Şimdi bunu yaptım ama iddialı değilim. Fakat dediğim gibi en azından bir girişimde bulundum. Atatürk bin dokuz yüz yirmilerde değil de bu iki binli yıllarda olsaydı bu altı ilkeyi nasıl belirlerdi? Aradan yüz yıl geçmiş olmasına rağmen hepsi gene aynı mı kalırdı? Yani dogmalaşır mıydı? Yoksa en azından bu altı ilkenin bazıları günümüz şartlarına göre daha işlevsel oldukları için güncellenir miydi? Hazır bu arada kitabımı gösterdim biraz önce. Size şunu söyleyeyim. Benim kitaplarım kitapçıda satılmıyor. Yayınlanmaya başladıkları iki bin beşten beri doğrudan benim imzamla okuyucunun adresine gidiyor. İster I B A N'la ödüyorsunuz, gönderiyorum. İster adresinize gönderiyorum. Teslim alırken kapıda nakit ödemeli teslim alıyorsunuz. Adrese teslim, kapıda ödeme kolaylığıyla yani. Bu da aklınızda olsun. Okumak isterseniz kitap setlerim var. Siparişlerinizi beklerim. Bu bağlamda bir haftalık siparişlerinize örnek olarak birkaç okuyucumun adını ve şehrini söylemek istiyorum. Üçlü setimi alan İstanbul Pendik'ten Murat Erkan Noyan'a, altılı setimi alan Bursa Karacabey'den İlhan Benek'e, altılı setimi alan İzmir Karşıyaka'dan Gülcan Sayılgan'a, onlu setimi alan Bursa Yıldırım'dan Bülent Paşaoğlu'na, onlu setimi alan İstanbul Silivri'den Emine Taşkın'a, altılı setimi alan İstanbul Ortaköy'den Cenk Tivet'e, beşli kültür setimi alan Almanya Mark Groening'den Osman Tiraş'a çok teşekkür ederim. Basılmış kitaplarımı sipariş verebileceğiniz gibi yayınlamaya çalıştığım yeni kitaplarıma da destek olabilirsiniz. Yeni kitaplarımdan bir tanesini televizyonda söylemiştim. Şimdi ben kendi kitabımı tanıtacağım. Kitabımın adı üstünde duracağım. Kitaba böyle bir isim vermek için yürek ister ki o bende mevcuttur. Kitabın adı ne biliyor musunuz değerli izleyenler? Atatürk'ün Cihadı Cumhuriyet. Kitabın ikinci adı Davar Sürüsünden İnsan Olmaya Geçiş. Cumhuriyet. Az önce burada bahsi geçen
Ra'inadan unzurna'ya geçiş yani.
Evet.
ha, işte o konuyu ben daha tıfıl dönemimde bu kitabımda yazdım.
Bakara yüz dört. Bakara.
Şimdi nasipse bu Atatürk'ün Cihadı Cumhuriyet'in kardeşi gelecek.
Onun adı da Atatürk'ün Fıkhı Muasır Medeniyet. Atatürk'ün cihadını yazmışım, bir de fıkhını yazacağım tabii. Bu Atatürk'ün Fıkhı Muasır Medeniyet kitabım da içinde oldu. Yayınlanmaya hazır sekiz yeni kitabın basımı için elli bin lira gerekiyor. Şu ana kadar Facebook arkadaşlarımdan gelen desteklerle yirmi bin lira toplandı. Siz de İ M C usulü bin lira, beş yüz lira, yüz ve iki yüz lira fark etmez destek olabilirsiniz. İ B A N numaramı videonun not bölümüne yazıyorum. Desteğinize şimdiden teşekkür ediyorum.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Gökten indiği sanılan kitaplar ayaklarımın altındadır. Onları tuvalete atıp üstüne sifonu çekiyorum. Çünkü yerleri o lağım çukurudur. Asırlarca bu lağım çukuru kitaplarla kitleleri güdenleri Atatürk bu şekilde eleştirdi ve de bizi uyandırıp onlardan kurtardı. Onun yerine de işte Kur'an-ı Kerim'in mealini yaptırdı, yetinmedi, tefsirini de yaptırdı. Tercümeyle yetinmedi. O bakımdan Aziz Atatürk'e Allah rahmet eylesin. Bu gökten indiği sanılan kitaplara inanan saflara Allah akıl fikir versin. Bu kitapları gökten indi diyenlerin de Allah bin belasını versin. Ne mutlu bize ki yirmi üç Nisan'ımızın yüzüncüsünü de gördük. İnsanlar nice yüzyıllara diye dilekte bulundu. Hemen ardından Ramazan da geldi. Şu koronavirüs günlerinde bu iki güzelliğin arka arkaya gelmesi de insanımıza biraz moral olmuştur. Bu maske on beş gün önce geldi. beş tane verdiler. Şimdi bitti. Az önce eczaneye gittim. Eczaneye diyorum maske bitti, ne olacak? Yeni şifre gelip onunla mı alacağız bir beş tane daha? Eczacılar da bilmiyor ki. Bu incecik maskeyi yıkar yıkar giyeriz artık. Her şeyi ben yapacağım diye atlarsanız olacağı bu. Geri zekalı herifler. Atatürk Türkiye'sinin bırakın aşı üretmeyi, aşı geliştirme merkezleri vardı. Hepsi kapandı. Şimdi bir maske bile dağıtamıyor ülkeyi yönetenler. Neyse, sağlığınıza dikkat edin diyeceğim de o yetmiyor. Ne demek gerekiyor? Başınızın çaresine bakın.
Yazıklar olsun o kişilere ki kitabı kendi elleriyle yazarlar da işte bu Allah katındandır derler. Vay haline onların ellerinin yazdıkları yüzünden. Vay haline onların kazanıp durdukları yüzünden.
Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamalıdır. Biz ilhamlarımızı gökten ve davetten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
Halen bu gökten kitaplar iniyor. Atatürk bunları kastediyor. Kur'an-ı Kerim'i kastetmiyor.
Ya hem bunları kastedip hem Kur'an çevirisini niye yapsın?
Ha.
Tabii. O akla aykırı.
Askeri okullara niye zorla on yıl din dersi koysun?
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.